YouTube'dan izleyen arkadaşlar hepinize selam olsun. Şu an ekranda gördüğünüz yer Boğaz Köprüsü, Kanal İstanbul Köprüsü. Burası on ikinci bölge, ikinci etap. Köprüyü, gölü çok rahat bir şekilde görür. Burası da on birinci bölge, beşinci etap. Arkadaşlar e, rüzgardan dolayı sesim biraz kötü gelebilir. Kusura bakmayın. Rüzgar çok fazla var burada. E, biz yürümeye devam edelim. E, rüzgar hakikaten çok fazla var. Drone bile kaldıramadık. Ee, YouTube'dan izlerken arkadaşlar size zahmet olmazsa YouTube kanalıma abone olun. Sonra soru sorun. Sorunuza hemen cevap vereyim. Zaten göl, köprü çok rahat bir şekilde görünüyor. on ikinci bölge birinci etap ve ikinci etap. on birinci bölge beşinci etap ve birinci etap ikinci etap. Gölü, köprüyü çok rahat bir şekilde görür. Biraz sanki rüzgar dindi diyeceğim de dinmedi ya. Ee, C bloklarının temeli yine açılıyor. on birinci bölge beşinci etap. Bilginiz olsun. Burası da on ikinci bölge ikinci etap. on ikinci bölge ikinci etap tam dağ başına kurmuşlar, tepe üstü. Yani Sazlıbosna'nın en tepesi on ikinci bölge, öyle söyleyeyim size. Zaten gölü, köprüyü çok rahat bir şekilde gören bölgeler on ikinci bölge, on birinci bölge. Çok fazla rüzgar var. Ee, arkadaşlar her şeyi sizin için yapıyoruz. Sizden tek ricam YouTube kanalına abone olun. Sizden başka bir şey istemiyorum. YouTube kanalına abone olun. Sonra soru kısmına, yorumlara sorunuzu yazın. Hemen cevap verelim. Yani zor şartlarda yayın yapıyoruz arkadaşlar. Rüzgar çok kuvvetli. Yani bir yerden kafamıza taş düşebilir. Yani öyle bir yer yani burası. Size öyle söyleyeyim. İnşaat alanı, şantiye alanı çok tehlikeli. Ve şantiye alanına girmek zaten yasak. Çünkü saha görevlileri var burada.
Gölün karşı tarafı batı kısmı oluyor arkadaşlar. Şu an benim durduğum yer gölün doğu kısmı. Gölün diğer tarafı da batı kısmı oluyor. Bilginiz olsun. Şöyle karşıya geçelim. Arkadaşlar diğer e, kanalımızda, sayfamızda diğer bölgelerin e, videoları da mevcut. O bölgelerde bakabilirsiniz. E, yorumlara da soru yazabilirsiniz. Bölgenizi, etapınızı yazabilirsiniz yorumlara. Yoğun istek üzerine çekeriz. Evet, köprü göründü. Harika. Kamera biraz sallanıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Gerçekten fazla bir rüzgar var burada. Şimdi kamerayı düzelteceğim. Fazla bir rüzgar var ya. Şans. Yani şansımız yaver gitmedi. Rüzgar olmasaydı bugün drone kaldıracaktık bol bol. Evet. Arkadaşlar maalesef on ikinci bölge ikinci etap ve birinci etapta maalesef kot farkı çok fazla var. Şimdi kot farkını göreceksiniz. Ee, manzarası güzel. Gölü, köprüyü güzel görüyor ama kot farkına bakar mısınız abi ya? Yani burada üçüncü kata kadar kot farkı var. Arkadaşlar kot farkı ne demek? Hemen size söylüyorum. Kot farkı yani ee, arkasına istinat duvarı yapılacak. Bakın görüyor musunuz? Buraya mesela blok yapıldığı zaman e, şöyle göstereyim. Bakın örnek. Şuraya e, istinat duvarı örülecek. Bunun arkasına da sağına soluna istinat duvarı örülecek. Yani öyle görünüyor. Öyle görünüyor arkadaşlar. Zaten manzarasına diyecek bir şey yok. Boğaz Köprüsü'nü görüyor. Gölü görüyor. Ona bir lafımız yok.
Ama bu e, kot farkı gerçekten biraz can sıkıcı. Ya keşke buraya full beton doldursalar da kot farkı olmasa ya. Yani nasıl diyeyim? Yani burada beş metrelik kot farkı mı var? beş metre e, beton beton doldurun altını. Ki kimse e, çukurda kalmasın ya. Tamam, manzarası güzel, kabul ediyoruz. Köprü güzel, göl güzel. Ama bu kot farkı nedir böyle ya? Bakar mısınız? Neyse, biz yolumuza devam edelim. Ee, yani diyeceklerim gerçekten yani size bırakıyorum arkadaşlar. Yorumları siz yapar mısınız? Yani şurayı görüyor musunuz? Şuranın halini görüyor musunuz? Yani burada kot farkı çıkacak. İstinat duvarı örülecek. Buranın yorumunu size bırakıyorum. Belki bizim bilgimiz yetmez. Siz bizden daha bilgili olabilirsiniz. Yani akıl akıldan üstündür. Ee, yorumlara yazın arkadaşlar. Acaba biz mi yanlış görüyoruz? Yani burası bittikten sonra mı biz mi haklı çıkacağız yoksa onlar mı haklı çıkacak? Bunu bilemiyorum. Çünkü kot farkı fazla var arkadaşlar. Bakın ben şu an yokuştan aşağı iniyorum. Belki farkındasınız. Ee, şimdi onu da çekeceğim. Ee, hafif bir yokuş var burada böyle. Görüyorsunuz. Rüzgardan dolayı biraz cızırtı gelebilir. Kusur, kusura bakmayın. Evet, kot farkı budur işte arkadaşlar. Şöyle duruyorum. Yani yorumlara ee, siz yazın. Kot farkı yani iyi mi kötü mü? Avantajları ne olabilir? Ee, güzel olan ne olabilir? Siz söyleyin arkadaşlar. Yani bakın burada bir kod daha var. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. on ikinci bölge ikinci etap baştan sona kot yemiş. Tamam, köprüyü görüyor. Eyvallah. Gölü de görüyor. Çok güzel. Buradan gemiler de geçecek. Çok güzel. Ama bu kot farkı nedir böyle ya? Yani bu bunu bilmiyorum arkadaşlar. Yani ben de tam emin değilim. Blok bittikten sonra nasıl görünecek gerçekten bilmiyorum. O yüzden net bir şey diyemiyorum. Bloklar bittiği zaman tekrardan buraya gelip bir video çekeceğiz. O zaman bakalım biz mi haklıyız yoksa kot farkı mı haklı? Bakar mısınız? Ama şöyle bir şey var. Buranın zemini çok sağlam. Bakar mısınız? Hep kayalık. Görüyor musunuz?
Yani her yerde kod farkı var. Ne desem bilemedim.